Merhabalar arkadaşlar. Bugün Python'da koşul yapıları yani if, elif, else yapılarından bahsedeceğiz. Programlamada en temel şeylerden biri. Koşul sağlanıyorsa şunu yap, koşul sağlanmıyorsa bunu yap demektir. Günlük hayatınızdan bir örnek vereceğim. Genelde anneler der ki yemeğini yemeden çikolatanı yiyemezsin. Mesela bu bir koşul yapısıdır. Senin ne yapman lazım? Önce yemeğini yemen lazım, koşulu sağlaman lazım, sonra çikolatanı yiyebilirsin, değil mi? İşte koşul yapıları tam olarak bunu sağlıyor. Videonun sonunda kendi karar mekanizmalarınızı Python ile nasıl kuracağını öğrenmiş olacaksınız. Önce en temelden başlayalım, if'ten başlayalım. If burada eğer anlamına geliyor. Bir koşul doğruysa ilgili kod bloğunu çalıştırıyor. Ekrandaki örnekte de gördüğün gibi sayı eşittir 10 olarak tanımlanmış. If koşulu eğer sayı büyükse 5'ten bloğun içine girilir. Doğruysa, bu koşul sağlanıyorsa print komutu çalıştırılır. Eğer ki sağlamıyorsa bu koşul, yani sayı 5'ten büyük değilse ne olur? Ekrana print sayı 5'ten büyüktür yazılmaz. Hadi gel bu kodu compiler'da inceleyelim.
Şöyle ki ne dedik? Sayı 10 atadık. Burada dedik ki sayı 5'ten büyükse sayı 5'ten büyük şeklinde ekrana yazılacak dedik. Burada neydi? Sayı 10'du. 10 5'ten büyük müdür? Evet, büyüktür. Yani bu print komutu çalışacaktır. Basalım. Evet, sayı 5'ten büyük şeklinde ekrana basıldı. Şimdi biz bu sayıyı eğer ki şimdi öğrenmiştik biz, yorum satırını alıyorum bunu. Kopyalıyorum, değiştiriyorum. Alt satıra koydum. Dedim ki sayı 3. Ne oldu? 3 5'ten büyük mü? Büyük değil. O zaman bu print komutu sence ekrana yazar mı? Doğru cevap hiçbir şey terminalimize yazmaz çünkü koşul yapısı sağlanmadı.
Gel gelelim if else yapısına. If else yapısını şu şekilde anlatabiliriz. If yapısında biz ne diyorduk? Bizim koşulumuz doğruysa çalışır. Yanlışsa, peki hani yanlışsa, koşulu sağlamazsa işte o zaman else devreye girer. Yani else dediğimiz şey aksi halde if doğru değilse çalışan bir bloktur. Şimdi gelin biz çikolata örneğimize dönelim. Anneniz ne dedi? Dedi ki
eğer sen yemeğini yemediysen ne olacak? False dönecek, else durumu dönecek. Sen çikolata yiyemezsin dönecek, değil mi?
Bak, çikolata yiyemezsin döndü. Çünkü false. Burası hatalı, yanlış dedin. Sen çikolatayı yemedin. İşte yemeği yemedin. Sen yemeği yemiş olsaydın ne olacaktı? Burası true olacaktı. Ve ne olacaktı? Çikolatayı hak ettin dönecekti. Neden? Yedin çünkü.
Yukarıdaki kodumuzu inceleyelim. Bak şimdi burada ne demişiz? Demiş ki sayı eşittir 3. Sayı 5'ten büyük mü? Hayır. Büyük değil. 3 5'ten büyük değil. Ne olacak? Else durumuna düşecek. Diyecek ki sayı 5 veya daha küçük olabilir diyecek. Yani else buna işe yarıyor. Koşul yapımız doğru değilse else düşüyor. Hadi gel bu kodu compiler'da inceleyelim.
Şimdi ben burada hızlıca terminalime az önceki kodu çalıştırıyorum. Ne dedik? Sayı dedik 3 5'ten büyük değildir. Yani bu blok çalışmaz. Ne olur? Else bloğu çalışır. Çalıştıralım. Bak ne dedi? Sayı 5 veya daha küçük olabilir. Çünkü 5'ten büyük değil. 5'e eşit de değil. Ben burada sayı değerimi mesela 10 yapsaydım hangisi çalışacaktı? Koşulu sağladığı için print komutu çalışacaktı. Ne demiştik? Sayı 5'ten büyük şeklinde çalışacaktı.
Hazır mıyız? Hazırsak o zaman devam ediyorum. If, elif, else zinciri. Arkadaşlar bazen tek bir koşul yetmiyor. Bunu da şöyle anlatalım. Mesela bazı çocuklar et yemeyi sevmiyor. Sebze yemeyi sevmiyor. Değil mi? Şimdi anne diyor ki et yemezsen çikolata da yiyemezsin. Bu birinci koşulu. Annenin ikinci koşulu da var. Neymiş o? Sebze yemezsen de çikolatayı yiyemezsin. Değil mi? Ne oluyor? Tek bir koşul yetmiyor. Bizim burada iki koşula ihtiyacımız oluyor. Ya da öğrenci notunu değerlendirelim. Not 90 üstüyse A, 80 üstüyse B, aksi halde daha düşük not olursa da bu durumda elif kullanıyoruz. Elif burada bir isim değil. If'ten sonraki diğer koşullarımızı anlatıyor. Yani şöyle yukarıdaki kodu incelediğimizde öğrencinin notu ne? 85, değil mi? Bakıyoruz. If koşuluna geldi. Dedi ki 85 90'dan büyük mü veya 90'a eşit mi? Hayır değil. Aşağıya indi. Ne oldu? Elif'e geldi. İkinci koşula geldi. Notu 80'den büyük mü veya 80'e eşit mi gelince ne oldu? Harf notu B olarak ekrana bastırıldı.
Aslında buradaki elif zinciri bizim alternatif halinde koşul kullanmamıza izin veriyor. Yani koşulları sırasıyla test ediyor. İlk önce ilk koşula bakıyor, doğru mu? Değilse ikinci koşula bakıyor. Değilse üçüncü koşula bakıyor. Değilse dördüncü koşula bakıyor. Eğer hiçbir koşul sağlanmıyorsa da else bloğuna düşüyor. Yani D veya F alıyor aslında bu kişi buraya bak.
Şimdi burada gördüğün gibi biz ne dedik? Nota 85 dedik, değil mi? 85 90'dan büyük müdür? Ya da eşit midir? Hayır, değildir. 85 80'den büyük müdür? Eşit midir? Evet, 80'den büyük eşittir. O zaman ne olacak? Harf notu bu kişinin B olacak. Doğru. O zaman öğrenci mesela ne almış olsun? Öğrenci 30 almış olsun. Geliyoruz. Notu 30. 90'dan büyük mü eşit mi? Değil. İndik aşağıya. 80'den büyük mü eşit mi? Değil. İndik aşağıya. 70'ten büyük mü ya da 70'e eşit mi? Hayır değil. Ne oldu? Else koşuluna döndü. Ve dedi ki harf notu D veya F'de dedi. Bakalım. Gördüğünüz gibi. Notu değiştirelim. Not kaç olsun? 70 olsun. Ne yaptı? 90'dan büyük mü? Eşit mi? Değil. 80'den büyük mü? Eşit mi? Değil. 70'ten büyük mü? Değil ama 70'e eşit mi? Evet. Ne diyecek? Harf notu C diyecek. Yani aslında totalde bu şekilde.
Gel gelelim mantıksal operatörlerimizi inceleyelim. Koşulları daha güçlü hale getirmek için mantıksal operatörler kullanıyoruz. Ne bu mantıksal operatörler? And, or ya da not. And neydi? İki koşulun da doğru olması gerekiyordu. Or neydi? Koşullardan en az birinin doğru olması lazım. İki koşulun var, birisi doğru. Not neydi? Koşulun tersini alıyordu. Bunu geçen videoda, bir önceki videoda detaylıca incelemiştik. Ama burada tekrardan görelim. Yukarıdaki örneğimizde yaşı 20, ehliyeti var. Şimdi burada ne var? Benim iki tane koşulum var. And operatör neydi? İki koşulun da doğru olması gerekiyordu. Her iki koşul da doğruysa, yani yaş 18'den büyükse, ehliyeti de varsa ne yapar? Araç kullanabilir. Eğer yoksa da ne yapar? Araç kullanamaz. Hadi gel bu kodu compiler'da inceleyelim.
Şimdi buraya yapıştırıyorum. Ne dedik? Yaş dedik 20. Ehliyeti var mı? Var. Birinci koşulu sağlıyor mu? Evet. Her ikisini de sağlıyor. And operatöründe bu da doğru olacak. Bu da doğru olacak. Tamam mı? Ekrana bastırdık. Araç kullanabilirsin. Hadi gelin örneği şu şekilde yapalım. Yaşı 20 ama ehliyeti yok.
Ne oldu? 18'den büyük mü yaşı? Büyük. Ehliyeti var mı? Yok. İki koşul sağlanıyor mu? Hayır. Peki bu kişi trafiğe çıkabilir mi? Araç kullanabilir mi? Araç kullanamazsın. Neden? Senin ehliyetin yok. Şimdi bu operatör and değil de or olsaydı. Değil mi? Biz diyelim ki Amerika'dayız. Amerika'da yaşı 20'den küçük olsun. 16 olsun. Ehliyeti var olsun. True. Yaşı 18'den büyük mü? Değil. Ehliyeti var mı? Var. Ne oldu? Araç kullanabilirsiniz. Türkiye'de bu mümkün değil. Ama or operatöründe her neyse or operatöründe koşullardan bir tanesinin doğru olması yeterli. Örneğimizde inceleyelim. Not operatöründe görmüş olalım. İkinci örneğimizde şöyle. Hava güneşli mi? False. Değil. Ne dedik? Not operatörü tersini alır dedik. Yani ne olacak? Hava güneşli olacak. Burası true olacak. Yani ekrana basacak. Hava güneşli değil. Şemsiyeni al. Ne yaptı? False'u burada true'ya çevirdi. Not operatörü. Not operatörünü silelim. Burada ne çalışacak şimdi? Sildik. False ya. Burası false olacak. Hava güneşli mi? False. Yani hava güneşli değil. Ne çalışacak? Else bloğu çalışacak. Diyecek ki hava güneşli. Dışarı çıkabilirsin. Bak sildik. Ne oldu? Hava güneşli değil oldu. Bu çalıştı.
İç içe if yapılarına geçelim. Bazen koşulların içerisinde başka koşullar da olabiliyor. Buna da iç içe if deniyor. Mesela sen kullanıcı adını ve şifreni gireceksin, değil mi? Önce ne alacak? Senin kullanıcı adının doğru olup olmadığını kontrol edecek. Eğer ki doğruysa ne yapacak? Senin şifrenin doğru olup olmadığını kontrol edecek. Burada ne oluyor? İç içe if yapısı oluyor. Hadi gel bu kodu compiler'da
Kodu yapıştırıyorum. Ne dedik? Kullanıcı adımız admin, şifremiz 1234. İlk önce diyelim ki bir yere giriş yapıyorsun. Ne oluyor? Kullanıcı adını giriyorsun. Kontrol ediyor. Doğru mu? Doğruysa şifreni giriyorsun. Şifreni kontrol ediyor ve diyor ki sana ki giriş başarılı. Çalıştıralım. Ne dedi? Giriş başarılı. 1, 2, 3, 4 değil. 2 yapalım sonunu. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Ne oldu? Kullanıcı adını kontrol etti. Admin şifreni kontrol etti. 1, 2, 3 yanlış. Şifre yanlış diyecek. Şimdi burada şifreni eski haline getiriyorum. Kullanıcı adında mesela Hilal diyorum.
Geldi buraya admin'e. Kullanıcı adın admin mi? Hayır, Hilal. Ne oldu? Else bloğuna düştü. Kullanıcı bulunamadı. Çünkü daha önce Hilal adında bir kayıt yok sistemde. Bak, kullanıcı bulunamadı.
Ternary operatör nedir? Python'da bazen tek satırda koşul yazmak istediğimiz oluyor. İşte buna ternary if deniyor. Şimdi yukarıdaki örnekteki gibi aslında if'i tek satırda basite indirgiyoruz, kısaltmış oluyoruz. Şöyle ki ne dedik? Yaş dedik, 17 dedik. Tamam mı? Sonuç ne? Reşit olmuş. Şimdi o satırı incelediğimizde ne oluyor? Diyoruz ki if yaş 18'den büyükse sonuç ne? Reşit. Else reşit değil.
Evet, geldik. Ne dedik? Yaş eşittir 17 dedik. İlk önce buraya geliyor. Diyor ki if diyor yaş diyor 18'den büyük mü diyor. Ne? 17. Else düşüyor. Reşit değil çıkacak ekrana. Reşit değil. Yaşı ne yapalım? 20 yapalım. Geldik. Yaş 18'den büyük mü? Büyük. Sonuç ne olacak? Reşit. Printle ekrana sonuç reşit bastıracak. Buna da ternary if diyoruz.
Daha fazla bu tarz içerikler için beni takip etmeyi unutma.